Manisa Belediyespor Judo takımı Karasu Pizza Pizza'nın kendilerine verdiği moral yemeğinde bir araya geldi. Düzenlenen yemeğe Belediye Başkan Yardımcısı ve Belediyespor Yöneticisi Cem Çöllü, judo sorumlusu Zafer Şişmanlar, antrenörler Fatih Akçan, Zeki Öcal'la birlikte otuz sporcu katıldı. Yemeğin ardından yaptığı açıklamada kendilerine destek veren Karasu Pizza Pizza işletmelerine teşekkür eden antrenör Fatih Akçan, yirmi dört Aralık'ta Denizli'de zorlu müsabakalara çıkacağız. Bu maçlar öncesinde Manisa esnafının desteğini görmek bizi mutlu etti. Umarız bu destekler bundan sonraki dönemlerde de devam eder dedi. Spor Toto Judo Süper Ligi'nde Galatasaray, Trabzonspor, Kocaeli Büyükşehir Belediyespor, İstanbul Büyükşehir Belediyespor, İzmir Büyükşehir Belediyespor ve Çaykur Rizespor gibi güçlü rakiplere karşı mücadele edeceklerini ifade eden Akçan, amacımız bu zorlu maçlarda Manisa'mızı ve Belediyespor'u en iyi şekilde temsil edip ilimize madalyalarla dönmek dedi. Güçlü takımların mücadele ettiği Spor Toto Judo Süper Ligi'nde mücadele eden Manisa Belediyespor Judo takımına güvendiklerini dile getiren Belediye Başkan Yardımcısı ve Belediyespor Yöneticisi Cem Çöllü, futbol ve basketbolun yanı sıra judoda da hedeflerimiz büyük. Milli takımlara Manisa'dan daha fazla sporcu göndermek istiyoruz. Judo'da görevli antrenörlerimize ve takımda yer alan sporcularımıza güveniyoruz. Denizli'de yapılacak olan lig müsabakalarında takımımıza başarılar diliyoruz dedi. Çöllü takımı moral yemeğinde bir araya getiren Karasu Pizza Pizza işletmecilerine de teşekkür etti.
Güveniyorsan, yeteneğine inanıyorsan, tüm aleme meydan okuyorsan.